Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Başbakan Samdech Techo Hun Sen, sosyal medya platformu Facebook üzerinden yaptığı paylaşımda, silahlı kuvvetlere ülke genelindeki Amerika Birleşik Devletleri yapımı tüm silahları ve askeri malzemeleri saklamak veya yaktırmak için toplama emri verdi. Hun Sen, 1994'ten beri Amerika Birleşik Devletleri askeri silah ve malzemelerini almamakla doğru bir karar verdiğini belirtti. Söz konusu kararın Kamboçya hükümetlerine uyarı mesajı olduğunu aktaran Hun Sen, eğer Kamboçya savunma sektöründe bağımsızlık istiyorsa, lütfen Amerika Birleşik Devletleri yapımı silahları kullanmayın, ifadelerini kullandı. Bu hamle, Amerika Birleşik Devletleri'nin uygulama kararı aldığı silah ambargosuyla askeri teçhizatının Kamboçya'ya ihracatını yasaklamasının ardından geldi. Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanlığı'ndan 8 Kasım'da yapılan açıklamada, Kamboçya'ya yönelik ihracat ve savunmayla ilgili mal ve hizmetlere yönelik kısıtlamaların uygulanacağı belirtilmişti. Dışişleri Bakanlığı'nın da Kamboçya'yı silah ihracatının yasaklandığı ülkeler listesine eklediği bilgisine yer verilen açıklamada, Kamboçya'daki gelişmelerin Amerika Birleşik Devletleri ulusal güvenlik ve dış politika çıkarlarına aykırı olduğu kaydedilmişti. Ayrıca, söz konusu açıklamada, Kamboçya'nın, Çin'in askeri varlığını artırmasına ve Tayland Körfezi'nde özel kullanım tesisleri inşa etmesine izin vermeyi sürdürdüğüne işaret edilmişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.